Evet arkadaşlar, bugün Boran yine hangi boktan oyunla karşınızda diye geldiniz muhtemelen. Bugün Swamp Sim, yani ne oluyor lan? Shrek'li bir korku oyunu oynuyoruz. Bakalım nasılmış Shrek'li korku oyunu. Shrek is love, Shrek is life diyor arkadaşlar. Shrek'i severim, Shrek hayatımdır falan filan. Oyunun sesi çok yüksek lan, nasıl kısacağız bunu? Neyse arkadaşlar, yüksek olsun. Saat şu an gece yarısını geçti. Ve ışıkları kapattım falan, bunu oynuyorum, bakalım nasılmış. Pek de Shrek'ten korkulmaz arkadaşlar ama neden olmasın diye geldik. Yani oyun şimdilik.
Ogres are like onions.
Oha, bir şey bulduk. 8 tane.
They stink?
Ne?
Yes. No. Oh, they make you cry. No.
Ne oluyor lan?
Oh, you leave them out in the sun, they get all brown, start sprouting little white hair.
Ne oluyor?
No. Layers. Onions have layers. Ogres have layers. Onions have layers. You get it.
Aa.
We both have layers.
Slenderman temasında 8 tane soğan bulacağız arkadaşlar oyunda. 8 soğan. Bakalım 8 soğan da bulabilecek miyiz? Lan! Aha. Shrek. Burada mısın? Arkadaşlar burada Shrek yok gördüğünüz gibi. Dümdüz koşmaya devam. Aha. Şurada bir şey var. Hemen oraya gidiyoruz. Belki Shrek buradadır. Yani Shrek benim bulması gerekiyor ama ben Shrek'i arıyorum şu an. Oha, yanmış lan birinin evi burada. Yalnız yanma efekti de. Aa, Shrek'in eşeği. Eğilme de yok oyunda. Lan Shrek eşeğini yakmış lan. Bu karısı ejderha olan değil mi? Evet o. Arkadaşlar Shrek canlı canlı yakmış kendi eşeğini. Korktum lan. Oğlum çok korktum lan. Vallahi altıma yapacaktım Shrek. Oğlum Shrek böyle bir korkutucu olabilir mi? Ben buraya gidiyordum. Aha, kuzey ışıkları ne güzel falan diyecektim. Tabi onlar kuzey ışığı değilmiş, asitmiş de. Kuzey ışıkları ne güzelmiş falan diyecektim. Bir anda önüme çıktı. Arkadaşlar Shrek severdi. Ne oluyor lan?
Hey now, you're a rock star.
Oluyor mu? Aa, Shrek bizi küvette boğdu. Aa, tamam. Artık ikincide o kadar da korkmadım. Ama yine tüylerim diken diken oldu.
Ne oluyor lan? Ha ne oluyor lan? Oğlum bak Shrek mirek üstüme koşar, ben bu oyunu kaparım. Shrek üstüme koşarsa bu video geçmiş olsun. Devamını göremeyeceğiniz muhtemelen. Öyle bir video olduk. Öyle bir video olacak yani. Ben korkmaya gelemem arkadaşlar böyle. Bana böyle şeylerle gelmeyin. Ananı satayım Shrek. Lan niye bu kadar yavaş? Yalnız geliyor. O kadar yavaş olmasına rağmen geliyor. Shrek geliyor, Shrek geliyor, Shrek geliyor. Lan sudan çıkarsa hızlanır hızlanır şimdi. Öldük. Öldük. Ölmemişiz. Nasıl, çok mu hızlı koşuyorsun? Yok lan. Shrek mala bak. <laughs> Çok yavaş koşuyor. Bu salağın yanına gidelim. Ne oluyor lan? Ne bakmak istiyorum? Çok jumpscare falan atar. Abi. Shrek. Tamam ben bir gideyim. Dur. Dur sakin ol. Bir uzaklaşmak istiyorum. Çünkü muhtemelen bizi her soğan bulduğumuzda biraz daha hızlanır diye düşünüyorum. Tamam onu orada bildiğimize göre oralara gitmeyiz de bunun soğanı nerede acaba? Shrek'in soğanlarını çalıyoruz. Oyuna bak. Kimin aklına geldiyse helal olsun. Tanrı'nın sözünü de koymuşlar. Shrek aşk, Shrek hayattır. Aha! İkinci.
What are you no, no, this is gonna be fun. We can stay up late, swapping manly stories, and in the morning, I'm making waffles.
Ne oluyor lan? Lan bağırma dur. Shrek gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar da. Yalnız bu biraz daha hızlanmıştır şimdi. Yakında ben bundan kaçamayacak hale gelirsem benim için çok üzücü olur. Yani bir de bunun daha jumpscare yani kaçamayacağımız halde var. Lan Shrek geliyor. <gasps> Shrek hızlı geliyor bu sefer. Mi? Lan Shrek hızlanmış. Lan Shrek hızlanmış. Shrek hızlanmış. Kaçın. Üçüncü soğan alacağız. Shrek çok hızlı olacak. Lan çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Shrek gelme.
I'm making waffles.
Shrek. Ben de mi hızlanıyorum yalnız? Shrek waffle istiyormuş. Ben de waffle yok dayı, onu ne yapacağız? Aha lan. Çok fazla soğan buluyorum. Shrek çok hızlı olacak.
Hi everybody, and welcome to the Shrek in the Swamp karaoke dance party.
Arkadaşlar Shrek
I'm gonna take things down a little bit with one of my personal favorites.
ananı satayım. Sıkıştım lan. Shrek gelme, gözünü seveyim.
Don't go changing to try and please me. You've never let me down before.
Shrek. Anasını Shrek çok hızlı. Shrek çok hızlı. Shrek. Son. Lan son geliyor. Shrek. Shrek. Kanalıma like atıp abone olup çanları açıp tüm videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.